Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Muay Thai'daki dirsek vuruşlarının çeşitlerini anlatacağız. Yine e, bu videoları, bu videoda yer vereceğim kişi Bediha. Herkes tanıyor Bediha Taçyıldız. E, gelmişken Ankara'ya birkaç video çekeceğimizi söylemiştik. Yine bizi kırmadı. Müsait vaktinde geldi. Muay Thai dirsek vuruşları Muay Thai'ya özgün bir e, vuruş çeşididir. Yani biz zaten ekstra olarak M M A branşında e, vuruşlara.
Evet, kullanılır.
Bu da zaten Muay Thai'ciler, Muay Thai eğitmenleri öğretiyor. E, ondan sonra M M A'de kullanıyorlar. Çünkü zaten bütün branşların birleşimi M M A. Karma dövüş sanatı diye geçiyor. E, sanırım beş çeşit temel olarak dirsek vuruşumuz var.
Evet.
Doğru mu? E, suk deniliyor Tayce.
Doğrudur hocam.
Yani dirsek vuruşun Tayce ismi suk. İngilizce'de elbow, Türkçe'de de dirsek diyelim. beş çeşit var. beş çeşidi ben senden dinlemek istiyorum.
Hı hı.
Birinci öncelik olarak.
Birinci e, aşağıdan yukarı de- dediğimiz, e, ikincisi yandan dediğimiz, üçüncüsü yine yana benzer ama yukarıdan aşağı diyoruz. E, dördüncüsü dönerek vurduğumuz, buna daha çok sürpriz dirsek diyoruz. Yani maçın seyrini ve sonucunu değiştiren bir dirsek. Beşincisi ise o yukarıdan aşağı daha çok kafaya vurulan dirsek.
Tamam. Birincisini o zaman bir lapada göstermiş olalım ufak tefek. Sen de ufak tefek anekdotlar, yani şeyler ver.
Tabii ki. Evet. Ee, bu dirseği vururken e, kafanız karışmaması adına yani şöyle bir küçük bir anekdot vereceğim.
Aşağıdan yukarı dedin.
Saçınızı tarıyormuş gibi düşünün. Yani aşağıdan yukarı vurduğumuzda. Buradayım. Yine sol ayağım önümde. Bu şekilde. Sadece sanki saçımı böyle yandan tarıyormuşum gibi. Yani dirseğimi ne açıyorum ne yukarı kaldırıyorum. Olduğum yerden bir adım ileri gidiyorum.
Evet. İkincisi yan demiştin.
İkincisi yandan, evet, kolumuzun hafif L olduğunuzu düş-, L olduğunu düşünelim. Buradayım, aynı şekilde bir adım atıyorum. Dirseği vuruyorum.
Üç.
Evet.
Pardon, bu iki idi.
İki.
Üçüncüsü yukarıdan aşağı sanırım.
Üçüncüsü, bunun bir değişiği aynen yukarıdan aşağıya, biraz daha yukarıdan aşağıya. Kolumda bir rotasyon yapıyorum.
Rotasyon.
Daha da yukarıdan aşağı gitmesi için. Bu üçüncümüzdü. Dördüncüsü ise sürpriz dediğimiz dönen dirsek.
Evet.
Şimdi onu göstereceğim. Bir soldan göstereceğim, bir sağdan göstereceğim daha iyi kavrayabilmeniz için. Buradayım. Sol ayağımı koyuyorum rakibin dış ayağına ve vuruyorum. Bunu tabii burada ben yavaş gösteriyorum ama tamamen sürpriz bir dirsek. Yani çok hızlı olmamız lazım.
Diğer taraf.
Buradayım. Burada da sağ ayağımı atıyorum. Aynı şekilde rakibimin sağ ayağının dışına. Budur.
Evet. Bir daha yapalım.
Tekrar gösteriyorum. Buradayım.
Budur.
Evet, son dirsek vuruşumda sanırım. Bu çok lapada tay, şey normal hani pet tutarken çok tutmadığımız bir şey yani eğitmen olarak ben şahsen tutmuyorum.
Son dirsek. Hı hı.
Bu doğaçlama maç anında sporcunun özellikle clinch'ten sonra vurduğu bir teknik.
Evet.
Evet yani evet.
Tamamen o anki duruma bağlı. Yani ben bunu da normalde antrenmanda pek çalışmıyorum ama maçta o duruma gelip ve vurulabilir yani. Bunu kullanırken de daha çok fake alarak kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir kombinasyonun peşine de olur ama benim tercih ettiğim buradayım, fake alıyorum ve yukarıdan, daha doğrusu dıştan içe doğru vuruyorum. Fake alıyorum. Bu.
Aşağıdan yukarı.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi beş çeşit e, Muay Thai dirsek vuruşunu gördük. E, dirseği anlatmadık. Çok hani herkes dirsek anlatım videosu istiyor. Yani çok herkes anlatmaya başladı. Doğruluk payları da var tabii, kimse yanlış ama biz şu anda teknik anlatımlarına başlamama sebebimiz yani az daha profesyonel stüdyo ortamında çekip bir proje yapmak istiyorum şahsen Fight the Conquer olarak.
Tabii ki. Hı hı.
E, hatta bunu da mesela Türkiye'deki daha iyi hocalarımız ve sporcularımıza da yer verebiliriz diye düşünüyorum ya da kendim çekeceğim. Ama şu an sadece dirsek çeşitlerini anlattık. Ama dirsekte önemli olan bir anekdot vermek istiyorum. Yani boks gibi mesafem olmadığı için kesinlikle hepsine dikkat ettiyseniz adım alarak vuruşlar yapıyor. Aşağıdan direkt ileri doğru zıplayarak. Yukarıdan aşağı bile yaparken ön ayağıyla, ön ayağı ile mesafe kapatıyor. Dönerek desen aynı şekilde. Yani dirsek yumruk gibi mesafe istemiyor. Yani bir aracı daha önce de anlatmıştık beş ipucunda.
Hı hı.
Boks aracı kılıp vuracağız. beş çeşit dirsek vuruşunu anlattık size. Ee, teşekkür ediyorum Bediha'ya.
Ben teşekkür ederim size.
Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olalım, yorum yapalım. Biliyorsunuz bu klişe şeyleri. Yani olmasanız bile sonuna kadar izleyin. İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur. Olmasınlar da olur.
Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum.
Yani biz bunu para kazanmak için yapmıyoruz şu anda.
Evet.
Şu anda dedim.
Kesinlikle şu anda.
Evet, görüşmek üzere.